Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni gelen şeylere bakacağız. Öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Ben yeni bir kanal açtım. Adı İstanbul Vlog. Lütfen bu videoyu izleyen bütün kişiler o kanalıma abone olabilir mi? Şuraya bir yere koydum kanalımı. Adı İstanbul Vlog. Hemen YouTube'a hemen bu videoyu durdurup giriyorsunuz. İstanbul Vlog yazıyorsunuz ya da bakın bu videoyu bitirdikten sonra da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil ama bakın unutmayın, büyük harflerle İstanbul Vlog yazarsanız çıkar arkadaşlar. Hatta İstanbul Vlog 01 falan, pardon İstanbul Vlog 1 de yazabilirsiniz. Eğer İstanbul Vlog yazınca çıkmazsa İstanbul Vlog 1 yazın. Belki çıkar arkadaşlar. Yeni yeni açtığım için pek Aa dede. Yeni yeni açtığım için pek çıkmıyor. Ben ama farklı yöntemlerle abone oldum arkadaşlar. O zaman siz de hemen videoyu durdurup abone olmaya gidiyorsunuz. Orada benim hayatımla ilgili bir sürü şeyler öğreneceksiniz. Vloglar çekeceğim çünkü arkadaşlar bir sürü şey yapacağım. Mesela genellikle böyle Blackpink üzeri gibi değil de yani öyle fancam öyle şeyler böyle kullanacağım arkadaşlar. O zaman videomuzun konusuna geçelim. Videomuzun konusu yeni gelen şeyler arkadaşlar. Yeni böyle şeyler gelmiş. Bunun adını unuttum. Ben bu aşırı Bruno Mars şey. <laughs> Oha. Favorim bu arkadaşlar benim. Bu benim favorim, tamam mı arkadaşlar? Bu benim favorim. Gerçekten üstüne bayıldım. Üstü bende olsa mükemmel. Yani ben eğer bir şey alacak olsam bunun yerine bunu alırdım diye düşünüyorum. Çünkü ay, bayıldım. Tam benim tarzım rap. Şimdi bakın <clears throat> burada hemen deneyelim arkadaşlar. Bu aşırı böyle pembe pembe. Üstü güzel oldu evet ama gözlüğü de çok güzel ama saçı, ayakkabısı ve eteği benim çok hoşuma gidemedi. Bunun şapkası çok hoşuma gitti. Sonra gözlüğü de çok hoşuma gitti. Üstü zaten ayrı bir hoşuma gitti. Altı da hoşuma gitti. Ama bu biraz sanki böyle fakir olur da şey olur gibi. Ama rapçiler de böyle altı yırtık bilmem ne. Ayakkabısı zaten çok hoşuma gitti. Çok güzel yani. Aha, böyle olmuş. Ben çok beğendim. Şimdi arkadaşlar bir altlara inelim bakın. Böyle <clears throat> eskiden olan ama şimdi de gelen paketlerden var mı? Bunlar zaten vardı, biliyorum ben bunları.
Eğer bunun hepsinden almaya kalkışırsak yanında bir de ekstra bize bir ayıcık veriyor. Bu vardı. Bu yeni gelmiş herhalde. Eskiden de gelmişti bu sanırım. Öyle hatırlıyorum. Ben bu siyah çok hoşuma gitmedi ya. Benim aşırı beyaz gitti. Ben beyaz almak istemiştim. <clears throat> Ve bu gitar gelmiş. Ben bu gitarı çok almayı istemiştim. Ama param yetmediği için alamamıştım. Şimdi mutluyum, aldım. Bu üstlerden almıyorum. Artık öyle almamaya karar verdim yani. Tabii ki alırım ama almamaya çok fazla karar verdim. Şimdi ben o zaman bir gitarı denemek istiyorum ya. Oha, aşırı ya abi. Oy, çok güzel. Oo. Şimdi nerede o gitar? İnşallah başlardasındır. Çünkü ben başa gittim. Evet. Çok güzel. Bir de sesimi dinleyelim bakın. Şey müziğini kapatalım bir dakika. Sesi müziğini kapatalım çünkü biz bu gitarın sesini anlamıyoruz. Şimdi evet, açalım sesini. Evet, çok güzel. Gayet güzel, aşırı beğendim. Gitarı gerçekten çok güzel. Böyle şarkı çıkardığı ses de çok güzel. Yeni gelen kıyafetler merkezde varsa deneriz arkadaşlar. Şimdi burada ne varmış? Polis şeyleri gelmiş arkadaşlar. Ben de bunu çok seviyorum zaten. Ben bu hırsız şeyini çok istiyorum. Çok istiyorum. Ama maalesef yok işte. Bu neymiş? Ben bu paketten almıştım, hatırlıyorum. Ben de bu paket var. Bu çiftçilik paketini çok sevmediğim için almamaya karar verdim. Ama sanırım bu evi büyütüyormuşsunuz. Bir şeyler oluyormuş. Ben de pek bilmiyorum. Ev favorim. Ev çok güzel, çok tatlı, çok bakın büyütüyor, gösteriyor. Çok tatlı, çok güzel bir şey ama hiç yani gereksiz. O kadar parayı vermenize buna gerek yok yani. Üstü desem bayıldım. Çok güzel. Yani bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir de bu zaten gelmişti. Alabilirsiniz. Ben böyle bu paketinden almak istedim. Şöyle bu neymiş? Aa, ekstra bir şeyler daha veriyor. Evet, bu ekstra birkaç paket daha veriyor. Şimdi. Oha! Bunun sandalyeleri var. Bunlardan veriyor. Yuh yuh yuh. Tamam, ben bunları almak istiyorum. Alabiliyor muyum? Aldım. Vallahi billahi aldım. Ay aşırı tatlılar. Çok tatlı.
Abi ciddi misiniz ya cidden? Bu çok güzel. Aşırı beğendiğim bir paket, çok seviyorum. <laughs> Yani iyi ki de gelmiş diyorum ve böyle kaykay şeyleri gelmiş. Bu neydi? Aa, evet, bunu sürüyorsunuz. Bunun arkasında çanta bilmem ne. Buna ben paketi pek sevmedim. Ya ben bunu hiç sevmedim ya. Hiç gereksiz, almaya gerek yok. Bunun sepeti bende var. Hatırlıyorum, almıştım. YouTuber'lık şeyi bu. Yani YouTuber'lık derken iş şeylerinden. Evet. 10 bin lira verirsek bende ama var bu paketten. Ben almıştım. Şimdi böyle deney şeyleri bilmem ne falan var. Başka ne varmış? Aa, bu var. Evet. Bu da yeni. Aslında yeni derken yeni gelen bir şeylerden bahsetmiyorum. Aa, burada gelmiş. Çok eskiden gelmişti. Ben almamıştım. Çok istiyordum. Mahine üniforması. Aa, bu güzel gözüküyor. <gasps> Nimda'nın. Ya ben Nimda favorim. Almayı çok istiyorum ya. Ama para da harcamak da istemiyorum. <gasps> Glitch de çok iyi. Neyse ben bir ara para biriktiririm. Aslında param da yok değil ama ben para biriktirip böyle yükseltmeyi çok seviyorum. Harcamayı sevmiyorum. Bu yüzden istemiyorum. XD Plus'lara özel bir şey gelmemiş. Yani, puh, bir şey getirin bari ya. Yeter, çok sıkıldık ya. Yeter be. Gerçekten. Evet arkadaşlar, böyle şeyler gelmiş. Şimdi ben yeni işte o aldığım şeyleri denemeyi çok istiyorum. Bu nedenle bu evimi çıkartacağım. Evet, evimi çıkarttım. Şimdi içeriye bakalım. Girelim. Evet. Şimdi buraları biraz yakınlaştırıyoruz. Sanki bu ortası biraz bana boş kalmış gibi geldi. Doğru muyum? Bana boş kalmış gibi geldi bacım. Şimdi o zaman ben bu ortasını ne yapacağım? Bu arada arkadaşlar İstanbul Vlogs'a unutmuyorsunuz. Hatırlatayım İstanbul Vlog'u. Eğer sonuna kadar izlemeye karar verip sonra yapmayı planlıyorsanız unutmayın arkadaşlar. Bakın hatırlatmış olayım. Sonra bana unuttum abla abone olamadım falan demeyin. Bakın hatırlattım. Yoksa çok kızarım ama. Çok kızarım. Şimdi bakalım masa olarak neyimiz var. Ya aslında pek de şey yapasım yok biliyor musunuz? Bir dakika. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Bu arada arkadaşlar ben son bir şey denemek istiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bunu buraya koysak, bunu böyle sallayaraktan yapıyorum. Şu an açıkçası bunu böyle pişirsek.
Donat yapsak. Bunu buraya mı koyuyoruz? Aa, evet. İnsanlar mesela gelecek. Buradan alacak tepsisini, gelecek. Masasına oturacak. Bazen de masaya koyacak ya da yiyecek. Çok iyi. Ben çok beğendim. O zaman bay bay.